Yarıçap e, küresel ve dairesel bir cismin merkezi ve kenar arasındaki mesafedir. Yani e, şöyle yaptığımız zaman çocuklar şurası bir yarıçaptır. E, dünyanın yarıçapı. Burada ne yapılmış bize verilmiş gördüğünüz gibi. E, dünyadaki bir gözlemciye göre çıplak gözle güneş gözlenebilirken diyor Uy Scuti yıldızı gözlenememektedir. Yani güneşi gözümüze çıplak gözle görebilirken yıld-, e, Uy Scuti'yi göremiyoruz diyor. Buna göre Uy Scuti yıldızının dünyadan çıplak gözle gözlenememesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. E, Uy Scuti yıldızı biliyorsunuz güneşten çok daha uzak bir yıldızdır. O yüzden göremiyor olabiliriz. Uy Scuti yıldızının güneşten daha büyük olması bunun sebebi mi? Hayır, sebebi değil. Sebep uzak olması. O yüzden bu yanlış. E, güneşin dünyaya Uy Scuti yıldızından daha yakın olması diyor. Evet, bizim söylediğimiz cümlenin tersi bu zaten. Yani güneş Uy Scuti'den daha yakındır bize. Evet, bundan dolayı olabilir. Dünyanın güneşe göre Uy Scuti yıldızından daha küçük olması demiş. Küçük olmamızda e, bir alakası yok. E, Uy Scuti yıldızının dünya ile güneş arasında yer alması demiş. Hayır, dünya ile güneş arasında değildir. E, cevabımız nedir? B seçeneğidir. Yani Uy Scuti yıldızının daha uzak olması, güneşin daha yakın olmasıdır bize. Cevabımız B. Güneş gözlemlerinde e, kullanılan fotosferik e, gözlem tablası fotosfer dürbünün arkasına yirmi beş santim çapında güneş görüntüsü oluşacak e, uzaklıkta yerleştirilmiş bir çizim tablası diyor. Buraya yerleştirilen fotos, e, fotografik gözlem kağıdı üzerinde havanın açık olduğu her gün güneş ile ilgili çizimler yapılabilmektedir. Bir. Evet, burada görüyorsunuz çizim yapılan bir yer var. Buna göre güneşi gözlemlemek için bu tür araçların kullanılması nedenini hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi güneşi gözlemlemek için çocuklar e, direkt e, doğrudan güneşe bakmak tehlikelidir. O yüzden bu tür araçlar kullanılıyor olabilir. E, güneşin dünyadan çok e, büyük olması demiş. Hayır, bu olamaz. Güneşin dünyadan çok uzakta olması, bu da olamaz. E, güneşin küresel bir şekilde sahip olması demiş. Bu da yanlıştır. E, güneşe doğrudan bakmanın zararlı olması. Evet demiştik çocuklar. Doğrudan bakmak zararlıdır. O yüzden böyle yöntemleri kullanarak güneşin e, daha iyi gözlem yapabiliriz. Cevabımız D seçeneği olur.
Buna göre Güneş ve Dünya bir model ile örneklendirilmek istenirse aşağıdaki verilen malzemelerden hangisinin kullanılması daha doğru olur? Burada Güneş ve Dünya'yı temsil edecek şekilde cisim seçmek istersek Güneş'in çok büyük, Dünya'nın ise çok küçük olduğu bir cisim seçmemiz gerekiyor. Yani aradaki farkın çok büyük olması gerekir. Yani burada bir nokta üç milyon kattan söz etmiş. O yüzden bilyar topu, tenis topu demiş. Bunlar birbirlerine çok yakın olduğu için seçemeyiz.
Pilates topu, futbol topu. Yine büyüklük olarak bunlar birbirlerine yakın olmasalar da en azından burada baktığımız zaman pilates topu ve miskete baktığımız zaman futbol topundan daha küçük misket. O yüzden biz misket seçmemiz daha doğru sonuç alır. Fakat B şıkkına da bakalım. Voleybol topu, pimpon topu. Voleybol topu ile pimpon topunun arasındaki büyüklük ilişkisine bakıp pilates topu, pilates topu ile misket arasındaki büyüklüğe bakarsak pilates topu ve misket arasında büyüklük daha fazladır. O yüzden daha doğru olması için A şıkkındakini seçelim. Çünkü pilates topu çok büyük, misket de çok küçük olduğu için bizim A şıkkındaki modellemeyi kullanmamız daha doğru olur. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Verilenlere göre aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Galileo yaptığı çalışmada güneş doğrudan gözlemlememiş, bir araç vasıtasıyla kağıt üzerine düşürmüş görüntüyü ve bu şekilde incelemiş. Galileo yaptığı deneylerde güneş üzerinde koyu lekeler olduğunu ve bu lekelerin hareket ettiğini gözlemlemiş. Güneş küresel bir şekilde sahiptir. Yaptığı şekilde gördüğümüz gibi küresel bir şekilde sahip. Şu şekilde küresel bir şekilde ortaya çıkmış. O yüzden doğrudur. Güneş dünya gibi katmanlardan oluşmuş bir yapıya sahip. Yani biz burada güneşin katmanlarını inceleyemeyiz. Yani burada katmanlardan söz edemeyiz. O yüzden B şıkkı yanlış olur. Yapılan gözleme göre biz bu sonuca çık- biz bu sonuca ulaşamayız. Güneşe doğrudan bakmak göz sağlığını olumsuz etkiler. Kağıt üzerine güneşin gölgesini düşürmüş. O yüzden çıplak gözle bakmamış. C şıkkı da doğrudur. Güneş kendi ekseninde dönme hareketi yapar. Burada lekelerin yer değiştirdiğini gözlemlemiş. Lekelerin yer değiştirmesine bakarak güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığını söyleyebiliriz. D şıkkı da doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır.